Birçok lise öğrencisi otoriteye karşı savaşıyorlar. Ebeveynleri, öğretmenleri ve okul idaresi tarafından yapılması gerekenlerin söylenmesinden hoşlanmıyorlar. Hala çocuklara ulaşabilen insanlar var. Bu insanlar öğrencilere kibarlıkla ve saygıyla davranan kişiler. Heritage Lisesi'nde böyle biri var. Onun ismi Memur Mitch ve kendisi okulun insan kaynakları sorumlusu. Görevi öğrencilerin güvende olduğundan ve yapmamaları gereken hiçbir şeyi yapmadıklarından emin olmak. Okul polisi olmasına rağmen çocuklara karşı sert davranmıyor ve onların gücünü suistimal etmiyor. Memur Mitch onlardan biri değil, o bütün öğrencileri tarafından seviliyordu. Okulda bir gün genç bir öğrenci ağladı ve müdür onun telefonunu polise uzattı. Kısa süre içinde bir şeylerin doğru olmadığını anlamıştı. Okulun öğrencileri giyim şirketi D D B Nice'la iletişime geçmişlerdi. Şirket, dünyada değişim yapan insanlara iç ısıtan sürprizlere sponsorluk yapmalarıyla biliniyordu. Şirket, öğrencilere Memur Mitch için sürpriz yapmalarına yardım etmişlerdi ki, öğrenciler de onun onlar için ne kadar önemli olduğunu gösterebileceklerdi. Onun sonsuza kadar hatırlayabileceği bir şey olmasını istediler. Sürprizi başlatmak için en iyi yolun, onu bir öğrencinin yanlış bir şey yaptığına ikna etmek olduğuna karar verdiler. Öğrenciler Sienna'yı söylemek için Memur Mitch'e ulaştılar. Onun çok iyi bildiği bir kız sosyal medyada oldukça çirkin bir videoya dahil olmuştu. Memur Mitch öğrencilere böyle konularda yardım etmek için özel bir gönüllüydü. Bu yüzden bu olay hızlıca dikkatini yakaladı. Memur Mitch videoyu izlemesi için müdürün odasına çağrıldı. Memur odaya girdiğinde Sienna korkmuş ve üzgün görünüyordu. Ona sakin olmasını ve endişelenmemesini söyledi. Ona yardım edeceğine söz verdi. Müdür sürprizden haberdardı. Bu yüzden muhabire telefonu verdi ve o başladığında videoyu işaret etti. Videoyu izlediğinde gördüklerine inanamıyordu. Öğrenciler Memur Mitch'in neden mükemmel biri olduğunun bütün sebeplerini açıkladıkları video için bir araya gelmişlerdi. Her bir öğrenci farklı bir sebep sundu veya Memur Mitch'in hayatlarını nasıl daha iyiye değiştirdiğiyle alakalı farklı hikayeler anlattı. Memur videoyu izlediğinde gözleri yaşlarla doldu. Camdan dışarı bakarken onun için tezahürat yapan bir öğrenci kalabalığını gördü. Memur Mitch fark etmemişti ama müdürün odasından ayrıldığında onun sürprizi orada bitmemişti. Birden kalabalıklaşan grup Sienna ile başlamıştı. Öğrenciler memura şarkılar söylediler ve dans ettiler. Mitch, Downtown'ın favori Macklemore, rapçinin giydiği gibi büyük kürk kabanı ve otrişi memurun üzerine koydular. Videoda etrafında olanlara inanamıyordu. Öğrenciler videoyu tekrar bir araya getirmek için üzerinde çok çalışmışlardı ve sürprizi henüz bitmemişti. Öğrenciler Memur Mitch'i mermilere el yazısıyla yazılmış teşekkür notunu verdikleri podyuma yönlendirdiler. Onlar softball'u seçti çünkü o polis softball takımında ulusal sıralamadaydı. Ayrıca ona Miami Heat basketbol maçına iki bilet ve bir Dan Marino tişörtü verdiler.
Dan Marino, Miami Dolphins'in bütün zamanların en iyi oyuncularından birisiydi. Memur Mitch'e verdikleri bu bütün hediyelerden sonra öğrencilerin yaptıklarına inanamadı. Sunumu I Love Mitch şarkısını söyleyerek bitirdiler. Polis memuru Mitch'e göre bu hayatının en mutlu günlerinden biriydi. Görevi okulda kuralların ve yasaların sürdürülmesini sağlamak olmasına rağmen görevi öğrencilere sert davranmanın onun görevi olmadığını söyledi. Zorbalıkla öğrencilerin eğitilmesine inanmıyordu. O, iyilikle öğretime inandığını söyledi. Memurların çocuklara karşı katı olmasını söyleyen bir kuralın olmadığını belirtti. Bütün öğrencileri tanımıştı ve her biriyle gerçekten ilgilenmişti. Öğrenciler bunların hepsini memur Mitch'in okulda her gün ne yaptığını ona göstermek için hazırlamıştı. Gerçekten hayatlarında farklılık yaratmıştı. Öğrenciler onun değerli olduğunu ve sadece okulda onu sevdikleri değil, ayrıca saygı da duyduklarını hissetmesini istediler.